Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta ana hesabımın içerisindeki son karakteri almaya çalışacağım ve hesabımızı maxlamaya çalışacağız. Etkinliğin gitmesine artık 8 saat 55 dakika kaldı. Siz bu videoyu izlediğinizde çoktan gitmiş olacak. Şu ana kadar bütün biletlerle birlikte galibiyet almayı başardım. Ücretsiz ödüllerle de birlikte toplamda 8 tane kutu açmış oldum. Abi bu videodaki hedefimiz tabii ki uzaylı şöhreti için benim bu krediyi saklamam lazım. Pierce'ı bu kutularla açmam lazım. Hem Pierce karakterini açmaya çalışacağım. Pierce karakterini açtıktan sonra da karakteri maxlamaya çalışacağız. Onun da dışında diğer kutulardan da şu görmüş olduğunuz eksik iki tane kostümü çıkartmaya çalışacağım. Yani kısaca hesabımızı bu videoda maxlayacağız tekrardan arkadaşlar. Bu tarzda videoları izlemekten keyif alıyorsanız videonun başına hemen bir tane beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlamadan önce son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üyesine destek kısmında slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese de çok teşekkürler. Bakalım dediğim gibi şu ana kadar hiç mağlubiyet almadık. Video şansına umarım mağlubiyet almayız arkadaşlar. Güzel bir şekilde galibiyetlerimizi alıp kutuları açmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar abi hani bu videoya başlamadan önce, yani başlamaya düşünmeden önce baya bir kutu açtım. Hepsinden 7 yazdı. Hocam ayıyı atmasın o. Atsa daha iyi olabilirdi bu arada. Neyse çok hızlı gol oldu. Yani bu maçları kazanıp Pierce kutularının hepsini açıp hesabı bir şekilde maxlamamız gerekiyor. Altın güç puanı zaten var. O konuda sıkıntı yok. Ayıya dikkat. Tamam ben itleyecektim. Metalden ulti geldi abi. Şöyle şuraya bir ulti patlar arkadaşlar. Onu bir kestik. Çok güzel. Ya ayı daha geldi ama ona bir dikkat. Hemen bir keselim onu. Çok güzel. Hocam hoş geldin sen. Bir düz yürüyorsun gibi be kral. Seni bir affetmeyiz. Var mı buradan gelen Pierce geliyor tekrar. Bana bir ulti. Aa hiper de var. Hiper de var. Dur geç oldu. Şunu attım hemen. Tamam galibiyeti aldım. Kutu için ama sanırım bir galibiyet daha lazımdı arkadaşlar. Bir bakalım bir serisinden. Aa evet ilk galibiyet. İkincisi de tik olarak sonradan gelecek sandım da bir maç daha kazanmamız lazım. Bu arada hep yan hesapları kasıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar. Ana hesapta uzun zamandır böyle kasma videosu gelmiyordu. Yani bunun gelmesini istiyor musunuz? Devamı gelsin mi diğer etkinliklerde vesaire. Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Hem aa ulan duvara kadar atamadım adamı. Duvara kadar atamadığım için bayıldım. Helal lan Rico. Ah be Rico be. Olmadı be kral. Tamam golü yedik. Ama o aksesuarı atamadığım için yedik. Bekle seninle hesaplaşacağım. Bu maç buradan dönecek. Bibi sakin kal. Sen bana bir güven Bibi. Buradan bir ulti açalım. Tamam ultiye bile gerek kalmadan hallettik o adamı bu sefer. Şöyle Nita bir düşsün. Çok güzel. Tamam 1-1 geldi bile arkadaşlar. Çok rahatta kalın siz. Bibi gelemez abi o. Aman hocam ha tamam 1-1. Hemen bir tane daha atıyoruz, kutuyu açıyoruz. Nasıl plan? O ayı da geldi. Dur hemen kesmem lazım. Hiper de gelmişti. Biraz acele oldu ama. Biraz acele oldu ama sıkıntı yok.
Attık abi, bitti. Tamam yani o kill'i alamadım bile. Gol geldi. Artık kutuyu açabiliriz demek oluyor bu. Şimdi videonun şansına hadi artık ilkinden bir şeyler ver ya. Ben aslında 5 tanedir falan açıyorum ama hep 7 yazıyor. Bak yine 7 yazdı ya. Abi illa 20 tanenin içerisinden mi almam gerekiyor Pierce'ı bilmiyorum yani. Ama neyse, en azından full galibiyet alıyoruz. Hani 30 bilet var. Şu anda bize 22 galibiyet yetiyor. 8 kere kaybetme hakkımız falan da var yani. Bence o açıdan rahatız. Bakalım yine bu aynı haritaya geri döndük arkadaşlar. Edgar, Mortis ve Colt üçlüsü var bu sefer. Ben yine Emz'i alıyorum abi. Emz çok güçlü arkadaşlar. Bu yüzden yani her türlü oynanıyor. Hocam direkt at. Aa, aksesuar. Aksesuar nereye doğru attı o adam ya? Hocam inanılmaz değişik bir aksesuar attı adam. Buradan bu Mortis saldıracak bir. Şunu şöyle bir duvara doğru itledim. Tamam. Şöyle canımı da dolduracağım ben. Pas gelse daha tamam, o yüzden şuradan sadece baskı. Edgar'a baskı hocam. Colt at ultiyi. Attın ultiyi. Bastın ultiyi. Al, kır duvarını. Aa, ben gol atıyorum. Oy, harika ulti. Çok iyiydi bu arada. Hani Mortis tuttu zannettim de bravo hocam. Gerçekten güzel bir ultiydi. Tamam, bu bize ilk golü attırdı abi. Aha geliyor. Şöyle bir duvara doğru. Abi ama o aksesuar bak, bu sefer aksesuar da tam tersi oldu. Bak cırt oldu. Adamı donduracaktım, donduramadım. Acil savunma lazım. Bana bir vuruş abi, bir vuruş. Mortis gaza geldi. Bir saniye arkadaşlar. O gazdan çıkması lazım Mortis'in. Bana bir gelme kral. Şöyle bir yavaşlattım sizi. Tamam, buradan gelmez o gol arkadaşlar. Sizin işiniz sanki biraz zor gibi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, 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 gidiyorum. Tamam, topu şöyle bir atalım. Abi yine bastı o aksesuarı. O aksesuarı sürekli basıyorsun Mortis. Ama kaçamayacaksın bizden. Yakalayamayacaksın, kaçamayacaksın. Şöyle hemen hiperimi açtım. Ultiyi almam lazım. Ultiyi almam lazım. Lan bekle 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 bekle. Çok güzel, çok güzel. O gitti. Al Mortis topu. Almıyor musun? Aga be. Gelsene kral. Ben gidiyorum o zaman. Olmadı arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır. Kötü yakalandık. Neyse hala 1-0 öndeyiz. Bizim adam kalede savunma yapıyor bu arada. Adam 2018 kafasında kalmış. Çok enteresan ya. Kanka bu öyle bir ulan dur, yanlışlıkla aksesuar bastım. Bu mod öyle değil. Kral sen çok yanlış yapıyorsun şu anda. Enteresan bir hata yani şu anda. Gel bakalım sen şöyle bir düş. Tamam. Sen de bir gel bakalım. Gel gel gel, kaçmayın hocam, kaçmayın, gelin buraya. Bu süre biterek bitecek galiba arkadaşlar ya. Bana çok öyle gelmeye başladı. Tamam, şu Mortis'i. Ultim yok. Ulti yok. Abi adam kalenin önünde duruyor hala. Kafayı yiyeceğim ya. Lan birader ilerlesene şuradan. Bu bot mu geldi yanımıza acaba? Onu merak etmeye başladım. Niye böyle ki? Evet tamam, metal gol attı. Galibiyeti aldık en azından yani. Bizim için çok bir problem değil. Enteresan bir şekilde yine aynı harita geldi arkadaşlar. Bakalım bu sefer kazanırsak ama kutumuzu açacağız. O kutudan da artık ben en azından bir kostüm karakter gelmese bile artık vakti geldi. Artık kesinlikle vakti geldi. Selamun aleyküm. Çok güzel. Çok güzel hocam. Çok güzel yakaladık.
Böyle seni bir duvara attım abi. Tamam mı? Şöyle de golümü attım. Güzel bir pas geldi. Edgar da zaten sol tarafta takılıyor. Hızlıdan ikinci golü atalım. Şu kutuyu açalım ya. Hadi kutu istiyorum. Kutu istiyorum. Aha, Edgar buradaymış. Bu sefer buraya gelmiş. Olmadı Edgar. Abi ikinci gol de geldi. Jesse bu sefer de Jesse solda boş takılıyor. Killer, goller hızlı geldi. Kutuyu da hızlı bir şekilde açalım. Artık gerçekten ama yani bir şey ver hadi. Kutu, kostüm. Abi yine 7 yazdı. Karakteri ver madem. Abi yok. Bomboş arkadaşlar. Valla bak bu kaç oldu ya? Bu kaç oldu hocam ya? Abi 10. kutu ve boş yani. Sadece bir tane kostüm geldi şu ana kadar. Kutu için tekrardan galibiyetimizi aldık arkadaşlar. İkişer tane. Yenilgisiz devam ediyoruz. Artık bir eh be sonunda geliyor. Kostüm geliyor ama 8'den artık bir kostüm gelir. Bir tane kostüm vardı. İkinci kostüm geliyor muhtemelen herhalde. Bakalım şöyle bir evet. İkinci kostümü de buradan çıkardık. Bir tane kostüme daha ihtiyacımız var. Tabii ki yine karakteri alacağız. Son duruma bir bakalım arkadaşlar. 11. galibiyet. 9 kutuya ihtiyacımız var karakter için. Sadece eksik olan da Cesur Pierce kostümü kaldı. Yine ikinci galibiyetimizi aldık. Yine bir kutu daha geliyor arkadaşlar. Yenilgisiz devam ediyoruz şu anda. 7 yazdı. Buradan karakter çıkmazsa bir şey. Oha! Gelecek mi? Lan gelecek mi karakter? Karakteri çıkarttık. Efsanevi 13'te 13. Allah Allah. Bunu beklemiyordum arkadaşlar. Vallahi hiç beklemiyordum. Böyle bir şansımın olacağını çok fazla düşünmüyordum. Allah Allah. Ulan kostüm gelmeden karakter geldi. Şu anda 8 tane daha açmamız gereken kutu vardı aslında. Yani şimdi şöyle bir durum da oluştu. 8 tanenin içerisinden kostüm çıkmazsa garanti bir şekilde kostümü de almış olacağım aslında. Abi artık bunlar son maçlar olsun yavaştan. Bence kostümü de alalım yani. 8 tane kutu açmaya gerek yok yani. 8 taneyi açmadan bana kostümü ver hocam. Lütfen istiyorum senden bunu. Selamünaleyküm. Hızlı başladınız arkadaşlar. Bu burada muhtemelen. Tabii ki de. Tabii ki de burada. Hiç şaşırtmadı şu anda. Hop. Tamam, onu bayılttık. Çok güzel. Metal de orayı yok etti bu arada. Şöyle bir koltuğu da kestik. Kardeşim at artık. Lütfen ateş et. Oo güzel. Adama ultiyi kullandırttı lan. Vallahi iş yaptı. Helal olsun. Yani biraz saçmalıyor gibi gözüküyor. Allah'ım gitmemiş. Ha, aksesuarı. Hocam geri geri gitti adam ama ben adamı yakalayacağım. Ha tamam, aynen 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 aynen. Çok güzel. Yemiyoruz o ultiyi. Hiç sıkıntı yok. Hızlı bir maç olacak. Hızlı bir maç olacak. Bitti. Tamam, kutu için ilk galibiyeti aldık. İkinciyi de hemen bir alalım. Bakalım bu sefer ödül avı kurak sezon haritası geldi. Abi herkes nişancı. Gayet güzel. Efsanevi karakterin nişancısı da var hatta. Bakalım abi şu anda 6 nişancı kapışacağız. Hocam güzel bir vs olsun. Şöyle bir aksesuarla başlayayım. Gıcıklık. Ama güdümlü değmezse olmaz. Güdümlü değseydi ölmüştü o adam bu arada. Güdümlü niye gitmiyorsun ya? Kötü bir başlangıç oldu. Bekle, halledeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hocam sen ne yapıyorsun öyle? Artistik yapıyorsun gibi geldi. Şuradan bir vuramadık. Bir saniye.
Adam kaçıyor ama daha fazla kaçamayacaksın gibi. Evet, seni bayılttım hocam. Güzel. 5-3 abi, çok güzel. Tamam, o da gitti. Şuna da bir vuralım. He, bekle. O ibre tamamen tersine dönecek. Bu iş daha burada bitmedi. Seni de vurdum. Ha, burayı kırdı adam zaten. Şuradaki şu Piper'a olmadı. Bro'yu yakalayalım. Çok güzel. Piper da gitti. Sen de git. Sen de git. Güzel kaçtı. Tamam, dur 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 dur. 10'a 5. 10'a 5. Bekle, öndeyiz. Fazla öndeyiz. Sıkıntı yok şu anda. 5 puan güzel. Metal gitme. Metal gitme. Çok güzel. Tamam, Piper'ı da vurdum. Bro sen düşüyorsun ya. Bro al aksesuar. Aha. Lan <laughs> Brock mermiye koştu bu arada. Çok iyi. Piper'ım. Piper'ım düş artık. Çok yaşadın sen. Abi biz de zortladık ya. Ve fazla yıldız verdim bu arada. 19 oldu. Herkesi kestiler. Bitiyor gibi artık. Yani buradan dönemezler gibi. Hiperi falan açıyorum ben. Gidiyorum. Gidiyorum. Aa, bir dakika, riskli mi? Değil. Değil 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 değil. Ulan şey geçti, dur. Lan az daha satıyorduk ha. Hiper şarj geçti ya, korktum bir. İtleme etkisiyle rahat alacağımı düşünüyordum. Neyse tamam, ona da gerek kalmadan almış olduk. Bir kutu daha buradan açacağız. Kostümü hadi ver be. 8 tane. Şu an 7 yazdığı için garanti vermeyeceğini artık biliyorum zaten. Hadi bakalım, savaş topunda Kit Cordelius. Hocam sen o aksesuar ama olmaz öyle, dur dur dur. Öyle yakalayamazsın bizi. Aa, gol geldi bile. Sen onu yakalayamayacaksın ki kral. Yani yakaladın da çok bir işe yaramış değil şu anda. Abi şöyle serisinden rushlayacağım. Ultim var abi, ben göreceğim ki zaten hepsini. Evet. Ben şöyle bir duvara ittim ben. Şöyle bir hiper şarj ulti. Bittiniz arkadaşlar, yani buraya kadarmış. Yani çok hızlı bir galibiyet oldu. Kutu için iki tane galibiyetten bir tanesini aldık. Bir tane daha almam lazım. Aynı haritalardan yola devam ediyoruz. Şu anda karşıda da Emz var. Tehlikeli hocam. Frank var. Frank de gayet tehlikeli. Frank direkt aksesuar bile atabilir. Çok yaklaşmamaya çalışacağım ben başlangıçta. Evet. Emz gitti bile, çok güzel. Buraya girdim. Evet, girmiş girmiş girmiş. Bekle. Bekle, o aksesuar geldi galiba. Şöyle bir oynayalım sana da Franco. Bizimki gol atıyor mu? Aa, Mortis atamamış abi, tamam. Bana bir ulti versene. Çok yakındı ya. Ulti çok yakındı hocam. Heh, tamam, ben bunu... Ulan hiper de varmış. Hiperi geç açtık. Tamam, bunu düşürdüm. Bekle. Ulan aa, lan Berry'nin mermiyi öldüm. Berry'nin mermiyi hiç fark etmedim de neyse. Mortis gole attı. Berry hocam ikinci gole. Oy, güzel ulti, güzel ulti. Yerler yerler onu, yerler yerler. Tamam, aksesuar değmedi galiba arkadaşlar. Galiba olmadı. Ulti atacağını biliyordum ama adamı yakalayamadık orada. Franco gel. Ver ulti, ver bana ulti makinesi. Emze yakalanmayalım. Tamam. Tekrardan gitti o. Çok güzel. Denemeler denemeler ama yemeyecek. Yemeyecek hocam. Ben şöyle bir gidiyorum atmaya. Selamun aleyküm. O ultiyi atamazsın işte. Evet, güzel bir şekilde şu anda bir kutumuzu daha açacağız arkadaşlar. Hadi ver de bitirelim be. Abi yine 7 yazdı. Yok olmadı yani.
Sona kadar gitmeyelim ya. Sona kadar gidersek çok kötü olacak şu anda. Şöyle bir göstereyim. 14. kutu bu. Yani yenilmiyoruz da yani. Tamam güzel ama uzuyor. Süreç uzuyor şu anda. 15. kutumuz içinde galibiyetimizi aldık. Artık yani veriyorsan ver hocam. Yine vermedi. Çok güzel, tamam. Son 5 kutu kaldı artık yani. Sanırım zorla alacağız gibi duruyor. 16. kutumuz da geliyor. Yine Emz'le oynadım arkadaşlar. Emz vallahi akıyor. Her yerde gidiyor hocam. Vereceğim mi 16. kutudan? 16'dan da vermedi. Artık son 4 kutumuz kaldı. Neyse, bir yandan da kaynak kasıyoruz aslında yani. Çok da kötü bir şey değil. Henüz bir yenilgimiz bulunmamakta. 16 bilet var. Yani 8 biletle birlikte şu anda bitirebiliriz. Yani ne güzel yenilgisiz gidiyorduk. Abi şuna bakar mısınız ya? Bunu göstermek istedim abi. Ve bu adam, şaka yapmıyorum bu arada, 2 kere veyahut da 3 kere Mortis'i öldü. Çok enteresan. Zorla maç kaybettirdi şu anda oyun bize. Verdiği random oyuncuyla. Ne güzel yenilgisiz gidiyorduk. Adam serimizi bozdu bizim ya. Bir kutu daha geliyor bakalım arkadaşlar şu anda. Acaba 8 yazacak mı? Yok, yine 7 yazdı. Kredi falan ver bari abi ya biraz. Biraz şöhret kasalım. Evet, çok verdi gerçekten. Full altın ve 18 kredi şu anda artık buradan 17 oldu. Evet, şu anda 3 kutumuz daha var. Evet, bir kutu daha geliyor, artık sonlara geliyoruz. İyice yorulmaya başladım bu arada. Yine 7 yazdı abi. Belli ki alacağız arkadaşlar. Yani artık buradan bir çıkış yolu yok gibi duruyor. Böyle bir daha da bir göstereyim yani. 18. kutumuzu aldık. Bir yenilgi daha aldık bu arada. Ve gerçekten zor takımlar da atmaya başladı sonlara doğru. Yine de 10 biletimiz var yani. 4 tane galibiyet alsak son kostümü de alacağız. 19. kutumuz geliyor. Artık burada gelmese de olur zaten. 2 galibiyet daha alınca olay bitecek. Gelmedi de zaten burada. Kredi falan ver bari. Onu da yapmadı. Anlıyorum. Sadece kaynak. Son maçımızı da artık buradan kazandık arkadaşlar ve son kutumuzla birlikte son kostümümüzü mecburen alacağız ve hesabımızı maxlamak için gereken şeyi şu anda yaptık. Mecbur 8 yazacaksın artık. Abi vermedi lan yine. Bundan verecek zannediyordum ben bu arada. O zaman sonrasında veriyorsun. Destan sonrası da evet. Sonrasında zorla bir şekilde yani Cesur Pierce kostümünü de aldım. Karakteri kutudan çıkartıp kostümü çıkartamamam benim baya bir garibime gitti bu arada. Yani şu anda evet etkinliği tamamladık. Sadece 2 tane yenilgi alarak bitirmiş olduk. İkisi de gerçekten yanımıza gelen berbat randomlardan dolayıydı bu arada. Yani bence yenilgisiz bile bitebilirdi bu mücadele. Son olarak tabii ki arkadaşlar karakteri de son seviyesine getireceğim. Yani maxlayacağız dediysek tam anlamıyla maxlamamız gerekiyor. Şöyle 11 seviye yaptım. Daha sonrasında bütün eşyalar, onun dışında yıldız gücü, her şeyi alacağız hocam. Ver bana. Ver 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 ver. Bütün eşyaları bir alayım. Hatta şuraya bir tane de eşya takmış olalım. Aksesuarımızı da hemen hızlı bir şekilde satın alalım abi. İkinci aksesuar buradan geldi. Yıldız gücü hemen bir tanesi geldi. Şuradan ikinciyi de alıyorum. Tam anlamıyla maxlamış olduk. Şimdi bir dakika, burada iki tane de görev yapmışız. Onları da alalım abi. Emz'de evet 2 saattir Emz'de oynadığım için 100 galibiyet olmuş abi. Kaç tane olmuş? 110'a gelmiş. Yıldız oyuncu görevi de bitmiş. Bir tane de şuradan bir kostüm seçelim. Cesur Pierce'ı seçelim. En son bunu almıştık arkadaşlar. Bayağı uğraştık bu arada. Bayağı uğraştırıcı bir video oldu. Yani bütün galibiyetleri almak bayağı bir zaman aldı. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.